Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben bugün sizinle bir konu konuşmak istiyorum. Çok fazla isim değiştirdim biliyorum. O yüzden size de danışmak istedim. Şimdi size birkaç tane isim sunacağım. Onları şey diyeceksiniz, iyi ya da kötü diyeceksin. Birincisi TartiQ. Bu ben kullanma güzel ama siz bilirsiniz. İkincisi Dragon YT, en uzun kullandıklarımdan biri. Bunu çok kullandım. Çok güzel isim. Ama sizin kararınız. Bir de Elon Wolf var. Yalnız kurt ama çok kişi kullanıyor. Lord of Gamer var bir de. Arkadaşlar. Bu dördünden birini seçebilir misiniz? Bir de şey yapacağım ben. Kemal 10 EXE olabilir. Böyle bir şey yapabilirim arkadaşlar. Lütfen şu dördünü oynayın. KML 10 Channel mı? Yoksa Dragon 10 YT mi? TartiQ mu? Yoksa Lord of Gamer mı? Lütfen oynayın. Görüşürüz. Bay bay.